Eğer dünya tek bir devlet olsaydı, başkenti İstanbul olurdu. Napolyon Bonaparte. İki büyük imparatorluğun başkenti. Roma'nın son kalesi. Devasa bir metropol. İşte, bütün görkemi ve şanıyla. Dünyanın başkenti, İstanbul. Sana dün bir tepeden baktım, aziz İstanbul. Görmedim gezmediğim, sevmediğim hiçbir yer. Ömrüm oldukça gönül tahtıma keyfince kurul. Sade bir semtini sevmek bile bir ömre değer. Yahya Kemal Beyatlı. İstanbul, çağları değiştiren şehir. İslam aleminin peygamberi tarafından fetheden komutan ne güzel komutandır sözleriyle müjdelenen, tarihi sekiz bin beş yüz yıl öncesine dayanan Roma ve Osmanlı İmparatorluğu'nun son başkenti. Asırlar boyunca surları ve kaleleri sayesinde defalarca kuşatılmış, fakat bin dört yüz elli üç yılına kadar asla alınamamış eşsiz bir şehir. Henüz yirmi bir yaşındaki Sultan ikinci Mehmet, icat ettirdiği şahi topları sayesinde bu güçlü surları aşarak İstanbul'u fethetti. Bu fethi için gemileri karadan yürütmüş, ya ben İstanbul'u alırım, ya İstanbul beni, sözleriyle kararlılığını ortaya koymuştu. İşte bu büyük zaferle birlikte Orta Çağ kapanmış, yeni çağ başlamıştı. Peki, İstanbul neden bu kadar önemliydi? İstanbul, Avrupa, Asya ve Orta Doğu arasında bir köprü görevi görür. Aynı zamanda Karadeniz ile Marmara Denizi'ni birbirine bağlar. Farklı iklimleri içinde barındırması, iki kıtayı ve iki denizi birleştirmesiyle zengin bir ekosisteme sahiptir. Tarihi boyunca birçok kültür ve dinin buluşma noktası olan şehir, Hristiyan dünyası içinde kutsal kabul edilmiştir. Ayasofya gibi yapılar sayesinde Konstantiniye'yi geri alma çabaları, günümüzde bile batılı devletlerin söylemleri arasında yer alır. Fetihten Dünya Savaşı'nın sonlarına kadar Osmanlı bu şehri başkent olarak kullandı. Ancak savaşın sonunda İtilaf devletleri İstanbul'u işgal etti. Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşüyle Türkiye Cumhuriyeti kuruldu ve İstanbul'un başkentliği sona erdi. Başkent, güvenlik ve strateji gerekçeleriyle Ankara'ya taşındı. Günümüzde İstanbul, Avrupa'nın en kalabalık şehri ve Türkiye'nin ticaret merkezi olma özelliğini korumaktadır. Yüzyıllar boyunca farklı devletlerin ve inançların gözdesi olan İstanbul, bugün hala bu değerini sürdürmektedir. Dolmabahçe Sarayı, Haliç, Ayasofya, Büyük Mecidiye Camii, Sultanahmet, İstiklal Caddesi, Gülhane Parkı, Yerebatan Sarnıcı ve daha birçok eşsiz yapı, bu şehrin tarihini ve güzelliğini yansıtmaktadır. İstanbul'un kıymetini bildiğimiz, çarpık kentleşmenin önüne geçtiğimiz, imar planlarını akılcı yönettiğimiz, depremlerden ders çıkarmış ve korunmayı öğrenmiş bir gelecekte buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın.